İyi akşamlar. Zihninizin yavaşladığı, günün gürültüsünün dindiği bu sakin saatlerde size bir soru sormama izin verin. Geceleri gökyüzüne baktığınızda ne hissediyorsunuz? O karanlıkta parıldayan sayısız yıldıza bakarken hiç kendinizi bir yuvaya bakar gibi hissettiğiniz oldu mu? Peki ya size? Bu hissin basit bir meraktan çok daha derin, çok daha eski bir anının fısıltısı olabileceğini söylesem? Ya biz bu mavi gezegenin yerlileri değil de yıldızlar arası bir sürgünün çocuklarıysak? Bu geceki uyku dersinde bilimin en cüretkar teorilerinden birini, insanlığın dünyaya ölü bir gezegenden geldiği fikrini keşfe çıkacağız. Bu sadece bir başlangıç hikayesi değil, bu kayıp bir mirasın ve DNA'mızda taşıdığımız kozmik yankıların hikayesi. Şimdi ışıkları kapatın, rahatlayın ve evrenin en derin sırrına doğru bir yolculuğa hazırlanın. Hikayemize başlamadan önce bilineni bir kenara bırakalım. Okulda öğrendiğimiz gibi hayatın milyarlarca yıl önce dünyanın ilkel çorbasında bir şimşeğin enerjisiyle başladığına inanırız. Buna abiyogenez denir. Bu zarif ve mantıklı bir teoridir. Ancak evren nadiren en basit açıklamayı seçer. Kozmosun dört bir yanına dağılmış bir başka fikir daha var. Panspermia. Bu teoriye göre hayat bir gezegende başlayıp sonra meteorlar, kuyruklu yıldızlar ve kozmik toz aracılığıyla evrene yayılır. Tıpkı bir çiçeğin polenlerinin rüzgarla yeni topraklara taşınması gibi. Ama biz bu gece bu teorinin çok daha ileri bir adımını atacağız. Sadece basit yaşam formlarının değil, karmaşık genetik kodların, yani bizim varlığımızın temelini oluşturan o kutsal şifrenin başka bir dünyadan, artık var olmayan, hayalet bir dünyadan geldiği ihtimalini düşüneceğiz. Bu kanıtlanması zor, ancak fısıltıları her yerde olan bir hikaye. Her şeyden önce o ilk dünyayı hayal edelim. Dünyadan milyarlarca yıl daha yaşlı bir gezegen. Belki de bizim güneşimizden daha sakin, daha bilge bir yıldızın yörüngesinde dönüyordu. Gökyüzü belki de bizimki gibi mavi değil, lavanta rengiydi ve geceleri iki ay gökyüzünü süslüyordu. Oksijen oranı daha yüksek, yer çekimi belki biraz daha düşüktü. Bu da canlıların daha zarif ve uzun olmasına olanak tanıyordu. Orada, zamanın yavaş aktığı nehirlerin kenarında akıllı bir yaşam formu gelişti.
Onlar bizim atalarımızdı. Evreni anlamaya, yıldızları haritalandırmaya ve varoluşun doğasını sorgulamaya başladılar. Belki de bizim gibiydiler. Belki de çok farklı. Ama DNA'larının temelindeki kod, o evrensel yaşam dili bizimkiyle aynıydı. Bu onların altın çağıydı. Bilimin ve sanatın iç içe geçtiği, evrenle uyum içinde yaşadıkları bir dönem. Bu kayıp medeniyet bizim henüz hayal bile edemediğimiz bir teknolojiye ve anlayışa ulaşmıştı. Onlar için uzay bir engel değil, bir oyun alanıydı. Belki de yıldız sistemleri arasında seyahat etmenin yollarını bulmuşlardı. Ama en büyük keşifleri yaşamın kendisi üzerineydi. Genetik kodun sırlarını çözmüşler, yaşamı en temel seviyede anlama ve belki de yönlendirme yeteneğine sahip olmuşlardı. Kendi DNA'larının evrenin en dayanıklı bilgi depolama birimi olduğunu fark ettiler. Milyarlarca yıl sürecek yolculuklara dayanabilecek, en zorlu koşullarda bile bozulmadan kalabilecek bir zaman kapsülü. Bu bilgi onların en büyük hazinesiydi. Ancak bu derin bilgi aynı zamanda yaklaşan bir sonun habercisi olan kozmik bir tehlikeyi de fark etmelerini sağladı. Yıldızları ölüyordu. Her güzel hikayenin bir sonu vardır. Onların yıldızı milyarlarca yıllık sadık hizmetinin ardından ömrünün sonuna gelmişti. Yavaş yavaş genişlemeye, bir kırmızı deve dönüşmeye başlamıştı. İlk başta bu değişim yavaştı. Gezegenlerinin iklimi değişti. Okyanusları buharlaşmaya, yemyeşil toprakları kurumaya başladı. Atalarımız sonun geldiğini biliyorlardı. Tüm bilgilerini, tüm bilgeliklerini ve en önemlisi yaşam kodlarını kurtarmak için çılgınca bir çabaya giriştiler. Kendilerini fiziksel olarak kurtaramayacaklarını anlamışlardı. Yıldızlar arası yolculuk için gemiler inşa etmek nesiller sürerdi. Ama onların o kadar zamanı yoktu. Geriye tek bir seçenek kalmıştı. Miraslarını evrenin rüzgarlarına emanet etmek. Çözümleri hem dahiyaneydi hem de bir o kadar çaresiz. Gezegenlerinin derinliklerindeki en dayanıklı mineralleri, en sağlam kristalleri kullandılar. Bu doğal sığınakların içine genetik kodlarının en saf halini, yani yaşamın özünü içeren milyarlarca mikroskobik organizmayı yerleştirdiler.
Bu organizmalar radyasyona, dondurucu soğuğa ve uzayın mutlak boşluğuna dayanabilecek şekilde tasarlanmıştı. Onlar bir medeniyetin son umuduydu. Gezegenleri ölmekte olan güneşleri tarafından yutulmadan hemen önce güçlü bir teknoloji kullanarak gezegenlerinin büyük parçalarını, devasa asteroidleri uzayın derinliklerine fırlattılar. Bunlar basit kaya parçaları değildi. Bunlar bir zamanlar var olan bir dünyanın anılarını ve yeniden doğma vaadini taşıyan milyarlarca tohum gemisiydi. Ve böylece o uzun yolculuk başladı. Milyonlarca yıl süren sessiz ve karanlık bir yolculuk. Bu tohum gemileri, yani asteroidler, yıldızlar arası boşlukta süzülüyordu. İçlerindeki yaşam derin bir uykudaydı. Zamanın ve mekanın ötesinde bir bekleyişti bu. Kimi zaman bir yıldızın yanından geçtiler, kimi zaman bir nebulanın renkli gaz bulutlarının içinden süzüldüler. Birçoğu yolunu kaybetti, bir kara deliğin sonsuz karanlığında yok oldu ya da bir yıldızın ateşinde kül oldu. Ama bazıları, şanslı olanlar, hedeflerine doğru ilerlemeye devam etti. Bu, evrenin en büyük piyangosuydu ve onlar kazanan biletleri taşıyorlardı. Kader ağlarını örüyordu ve bu ağların bir ucunda henüz yeni oluşmuş genç ve bakir bir gezegen vardı. Dünya. Yaklaşık 4 milyar yıl önce Güneş sistemi henüz genç ve kaotikken bu gezginlerden biri yolunu bizim mahallemize düşürdü. O zamanlar Dünya bugünkü mavi cennet değildi. Volkanların patladığı, zehirli gazların atmosfere yayıldığı, meteorların sürekli yüzeyini dövdüğü cehennem gibi bir yerdi. Ama bir şey vardı. Su. Okyanuslar yaşamın başlaması için gereken o sihirli beşiği sunuyordu. Ve bir gün o kayıp dünyadan gelen asteroid dünyanın atmosferine girdi. Ateşli bir top gibi gökyüzünü yırttı ve okyanusun derinliklerine çakıldı. Bu çarpışma sadece bir jeolojik olay değildi. Bu bir başlangıçtı. Bir öpücüktü. Ölü bir dünyanın genç bir dünyaya verdiği hayat öpücüğü. Çarpmanın etkisiyle asteroid parçalandı ve içindeki o değerli kargo, milyarlarca yıldır uykuda olan o mikroskobik yaşam tohumları dünyanın ilkel okyanuslarına yayıldı. Ilık ve mineral zengini sularla temas ettiklerinde O kadim genetik kod yeniden uyandı. Milyonlarca yıllık uykudan sonra yaşam yeniden başladı. Bu ilk organizmalar atalarının dünyasının anılarını taşıyordu. O anılar onların DNA'sına kazınmıştı. Bu dünyadaki yaşamın başlangıcıydı. Ama bu yerli bir başlangıç değildi. Bu bir mirastı. Bir istilaydı. Evrenin en barışçıl, en yapıcı istilası. O günden sonra dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Peki, bu fantastik hikayenin kanıtları nerede? Bilim insanları neden böyle bir olasılığı ciddiye alıyor? Cevaplardan biri, hayatın dünyada şaşırtıcı bir hızla ortaya çıkmasında yatıyor. Gezegenimiz yaşanabilir hale geldikten çok kısa bir süre sonra karmaşık yaşam formlarının ilk izlerini buluyoruz. Bu, sıfırdan başlayan bir evrim için neredeyse imkansız bir hız. Sanki yaşam buraya geldiğinde zaten bir başlangıç yapmış, bir yazılımla gelmiş gibiydi. Bu yazılım, o ilk gezegende milyarlarca yıl boyunca geliştirilen genetik kodun ta kendisi olabilir mi? Dünya sadece verimli bir topraktı ve tohumlar zaten hazırdı. Bir diğer kanıt, DNA'mızın kendisinde gizli. Genomumuzun büyük bir kısmı, bilim insanlarının çöp DNA olarak adlandırdığı, görünüşte hiçbir işe yaramayan kodlarla dolu. Peki ya bu kodlar çöp değilse? Ya bunlar artık aktif olmayan o ilk dünyaya ait farklı bir biyolojiye ve çevreye uyum sağlamış genlerin fosilleri ise? Belki de bu genler o lavanta rengi gökyüzünü görmemizi sağlayan, o iki ayın yerçekimine uyum sağlayan veya bizim bilmediğimiz bitkileri sindirmemize yarayan kodlardı. DNA'mız sadece bizim değil, aynı zamanda kayıp atalarımızın da hikayesini anlatan bir tarih kitabıdır. Ayrıca yeryüzünde bulunan bazı meteoritler de bu teoriyi destekliyor. Özellikle Mars'tan geldiği düşünülen Allen Hills 84001 AL84 gibi meteoritlerin içinde fosilleşmiş mikroskobik yapılar bulundu. Bilim dünyası bu yapıların gerçekten biyolojik olup olmadığını hala tartışıyor. Ama bu, hayatın gezegenler arasında seyahat edebileceğine dair somut bir olasılık sunuyor. Eğer Mars'tan dünyaya yaşam gelebiliyorsa, neden başka bir yıldız sisteminden çok daha uzaklardan gelmesin? Evren sandığımızdan çok daha bağlantılı bir yer olabilir.
Şimdi biraz daha derine inelim ve insan bilincini düşünelim. Neden gökyüzüne bu kadar takıntılıyız? Neden tüm kadim uygarlıklar, Mısırlılar, Sümerler, Mayalar gökyüzünü gözlemlemiş, tanrılarını yıldızlara yerleştirmiş ve kökenlerini gökten gelen varlıklara dayandırmışlardır? Bu sadece basit bir merak mı? Yoksa kolektif bilinçaltımızda yatan, köklerimizin bu topraklarda olmadığına dair derin, içgüdüsel bir bilginin yansıması mı? Belki de cennet veya göklerdeki krallık gibi kavramlar aslında o ilk kayıp yuvamızın soluk anılarından başka bir şey değildir. Fermi paradoksunu düşünün. Evren bu kadar büyük ve yaşlıysa neden hala başka akıllı yaşam formlarıyla karşılaşmadık? Belki de cevap büyük filtre adı verilen bir kavramda gizlidir. Bu teoriye göre medeniyetlerin belirli bir teknolojik veya biyolojik aşamayı geçmesi neredeyse imkansızdır. Ve çoğu bu filtreye takılıp yok olur. Peki ya bizim atalarımızın medeniyeti de bu filtreye takıldıysa ve onların ölmekte olan gezegeninden kaçmayı başaran o yaşam tohumları o filtreden geçen tek şeyse, bu durumda evrendeki sessizliğin nedeni bizim bir felaketten kurtulan son mucize olmamız olabilir. Vücudumuzdaki elementleri düşünün. Karbon, oksijen, demir. Bu elementlerin hiçbiri dünyada oluşmadı. Hepsi milyarlarca yıl önce patlayan yıldızların kalbinde dövüldü. Bizler kelimenin tam anlamıyla yıldız tozuyuz. Bu bilinen bir gerçektir. Ama teori bir adım daha ileri gidiyor. Sadece atomlarımız değil, o atomları bir araya getiren o karmaşık plan, yani genetik kodumuz da yıldızlardan geldi. Sadece malzemeler değil, tarifin kendisi de kozmik bir mirastır. Bu, varlığımıza daha da derin bir anlam katıyor, değil mi? Değil. Dünya üzerindeki bazı ekstremofil canlılar bu teorinin yaşayan kanıtları olabilir. Örneğin, tardigrad adı verilen mikroskobik canlılar uzayın mutlak sıfırına, yüksek radyasyona ve havasızlığa dayanabilirler. Onlar adeta uzay yolculuğu için tasarlanmış gibidir. Bu inanılmaz dayanıklılık, dünya koşullarında evrimleşmek için gerekli bir özellik değildir. Peki ya bu yetenek onların atalarının yıldızlar arası bir yolculuktan sağ çıktığına dair genetik bir imza ise? Onlar o ilk tohum gemilerinin torunları olabilirler.
Bu teori, insanlığın doğasındaki bazı çelişkileri de açıklayabilir. Bir yandan bu gezegene inanılmaz bir şekilde uyum sağlamış durumdayız. Diğer yandan ise sanki buraya ait değilmişiz gibi ona zarar veriyoruz. Belki de bu, derinlerde bir yerde buranın bizim gerçek evimiz olmadığını hissetmemizden kaynaklanıyordur. Bu gezegene karşı bir tür bilinçaltı yabancılık hissi olabilir mi? Kendi yuvamızı yok etme eğilimimiz aslında kayıp bir yuvaya duyulan özlemin trajik bir sonucudur belki de. Hayallerinizi ve rüyalarınızı düşünün. Neden bazen hiç görmediğiniz yerleri, tuhaf manzaraları, farklı renkte gökyüzlerini görürüz? Psikoloji bunu bilinçaltının bir oyunu olarak açıklar. Ama ya daha fazlasıysa? Ya rüyalar DNA'mıza kodlanmış o en eski anıların, atalarımızın dünyasından kalan parçalanmış görüntülerin su yüzüne çıktığı anlarsa, belki de o tuhaf rüya manzaraları milyarlarca yıl önceki gerçek anılardır. Evrenin kendisi yaşamı yaymak için tasarlanmış bir mekanizma gibi görünüyor. Süpernova patlamaları elementleri galaksilere saçar. Galaktik çarpışmalar yıldız sistemlerini birbirine karıştırır. Kuyruklu yıldızlar donmuş su ve organik molekülleri gezegenden gezegene taşır. Her şey devasa bir kozmik bahçenin tohumlarının ekilmesi gibi işler. Bu büyük planda biz de o tohumlardan biri olabiliriz. Bir dünyada filizlenip başka bir dünyada çiçek açan bir yaşam formu. Bu fikir aynı zamanda yalnızlık hissimize de bir cevap sunar. Evrende yalnız mıyız sorusu belki de yanlış bir sorudur. Belki de biz hiç yalnız olmadık. Belki de yaşam evrenin kendisi kadar yaygındır. Ama aradaki mesafeler o kadar büyüktür ki medeniyetler birbirleriyle hiç karşılaşmazlar. Sadece tohumlarını gelecek nesiller için birer umut mesajı olarak uzaya gönderirler. Biz böyle bir mesajın alıcısı olabiliriz. Peki ya atalarımız bize bir mesaj bıraktıysa?
DNA'mızdaki o çöp olarak adlandırılan bölgelerde matematiksel bir sabit, bir yıldız haritası veya basit bir selamlama mesajı gizli olabilir mi? Henüz bu kodu çözecek teknolojiye sahip değiliz. Ama bir gün kendi genetik şifremizin derinliklerine baktığımızda atalarımızın sesini, onların bilgeliğini ve bize yalnız değilsiniz diyen fısıltılarını duyabiliriz. Bu teori aynı zamanda dünyadaki evrimin bazı ani sıçramalarını da açıklayabilir. Kambriyen patlaması gibi dönemlerde aniden çok sayıda yeni ve karmaşık yaşam formu ortaya çıkmıştır. Bu yavaş ve kademeli ilerleyen evrim teorisiyle tam olarak uyuşmaz. Peki ya bu patlamalar dünyaya yeni genetik materyal taşıyan başka meteorların çarptığı dönemler ise? Belki de evrim sadece içsel bir süreç değil, aynı zamanda dışarıdan gelen yazılım güncellemeleri ile de ilerliyordur. İnsanlığın sanata ve güzelliğe olan düşkünlüğünü düşünelim. Neden bir gün batımının renkleri, bir galaksinin spiral kolları veya bir çiçeğin simetrisi bizi bu kadar derinden etkiler? Belki de bu estetik anlayış bize miras kalmıştır. Atalarımızın dünyasının güzelliklerine, o lavanta rengi gökyüzüne, o iki aya duydukları hayranlığın genetik bir yankısıdır. Güzellik arayışımız, kayıp cennetimize duyduğumuz bir özlemdir. Bu düşünce korkutucu gelebilir. Kendi gezegenimizde birer yabancı olma fikri. Ama aynı zamanda inanılmaz derecede özgürleştiricidir. Bu bizim sadece bir türe değil, bir mirasa ait olduğumuz anlamına gelir. Sorumluluğumuz sadece dünyaya karşı değil, aynı zamanda bizi buraya getiren, adını bile bilmediğimiz o fedakar atalarımıza karşıdır. Onların mirasını, yani yaşamı devam ettirmek bizim görevimizdir. Eğer bu doğruysa, uzay araştırmaları sadece bir keşif değil, bir tür eve dönüş yolculuğu haline gelir. Başka gezegenlerde yaşam ararken aslında akrabalarımızı, kuzenlerimizi arıyoruzdur. Başka yıldız sistemlerine seyahat etme hayalimiz sadece bir macera arzusu değil, köklerimizi bulma, o ilk yuvamızın izlerini arama çabasıdır. Ölü bir gezegen, bu ifade hüzünlü geliyor. Ama belki de yanlış bakıyoruz. O gezegen ölmedi. Sadece form değiştirdi. Tıpkı bir ağacın tohumlarını rüzgara bırakıp kuruması gibi. O da kendi yaşamını evrene saçtı. Onun külleri bizim gibi milyarlarca yeni dünyanın doğmasını sağladı. Bu bir ölüm hikayesi değil, bir yeniden doğuş hikayesidir. Evrenin en büyük fedakarlığının ve devamlılığının hikayesi. Bu teori, evrenin ne kadar şiirsel ve bir o kadar da acımasız olduğunu gösterir. Bir medeniyetin hayatta kalmak için kendini feda etmesi. Onların tüm tarihi, tüm şarkıları, tüm aşkları o gezegenle birlikte yok oldu. Geriye sadece en temel şey kaldı. Yaşamın kendisi. Ve bu yaşam yeni bir dünyada, yeni bir formda onların hikayesini bilmeden yaşamaya devam ediyor. Bizler onların isimsiz çocuklarıyız. Belki de gelecekte teknolojimiz yeterince ilerlediğinde o ata gezegeni bulabiliriz. Belki de geriye sadece soğumuş, cansız bir kaya parçası kalmıştır. Ölü bir yıldızın yörüngesinde sessizce dönen. Oraya gidip toprağına dokunduğumuzda belki de DNA'mızdaki bir şeyler titreyecek. Bir anı canlanacak ve milyarlarca yıl sonra sonunda eve dönmüş gibi hissedeceğiz. Bu hikaye bize alçak gönüllülüğü öğretir. Biz evrenin merkezi değiliz. Bizler kozmik bir okyanusta sürüklenen bir şişenin içindeki mesajız. Hikayemiz dünyada başlamadı ve muhtemelen burada da bitmeyecek. Bizler yaşam denen o kutsal ateşin geçici taşıyıcılarıyız. Görevimiz bu ateşi bizden sonraki nesillere, belki de bizden sonraki dünyalara aktarmaktır. Bu gece uykuya dalarken bunu düşünün. Kanınızda dolaşan demirin bir zamanlar bir yıldızın kalbinde olduğunu, nefes aldığınız oksijenin milyarlarca yıl önce başka bir dünyada bir bitki tarafından üretilmiş olabileceğini ve bilincinizin, varoluşunuzun temelindeki o merakın, kayıp bir medeniyetin size son hediyesi olduğunu hayal edin.
Kozmosun bu derin ve sessiz fısıltısı bize kim olduğumuzu hatırlatır. Bizler sadece insan değiliz. Bizler ölü bir gezegenin hayalleriyiz. Bizler yıldızların çocuklarıyız. Ve belki de en önemlisi, bizler evrenin kendini tanıma ve anlama çabasıyız. Bu düşünceyle zihninizin sakinleşmesine, bedeninizin ağırlaşmasına izin verin. Artık zihniniz bu kozmik ihtimallerle dolu olduğuna göre uykuya dalmak için mükemmel bir zamandasınız. Bırakın düşünceler süzülsün, yerini derin bir huzura bıraksın. Belki rüyanızda o lavanta rengi gökyüzünü, o iki ayı görürsünüz. Belki de atalarınız size fısıldar. Şimdi dinlenme zamanı. İyi geceler, yıldız gezgini. Ve böylece kozmik okyanustaki yolculuğumuzun sonuna geldik. Bu gece bilinenin sınırlarının ötesine geçtik ve kökenlerimize dair en radikal, en şiirsel teorilerden birini keşfettik. İnsanlığın bu mavi gezegenin bir çocuğu değil, milyarlarca yıl önce yok olmuş bir dünyanın son mirası olabileceği fikrini. Bu, kanıtlanması güç bir hikaye olabilir. Ancak evrenin bize sunduğu ipuçları, DNA'mızdaki fısıltılar ve gökyüzüne duyduğumuz o bitmeyen özlem bu ihtimali düşünmeye değer kılıyor. Belki de bizler gerçekten de ölü bir gezegenin yaşayan anılarıyız. Bu düşünce evrendeki yerimize yepyeni bir anlam katıyor. Bizler bir son değil, bir devamız, bir mucizenin ürünüyüz. Bu kozmik masalı benimle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olarak, videoyu beğenerek ve düşüncelerinizi paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Ve şimdi size soruyorum. Eğer DNA'mızda atalarımızdan bir mesaj gizli olsaydı, o mesajın ne olmasını isterdiniz? Yorumlarda buluşalım. Şimdi gözlerinizi kapatın ve yıldızların size anlattığı hikayelerle dolu huzurlu bir uykuya dalın. İyi geceler.